Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulüp modunda Hanzo ile yine karşınızdayız. Takımımızda her ligden oyuncu var. Biz Epic Ligi'ndeyiz. Bu yıl rank kasmayacaktık zaten. Ondan sonra bakalım önümüzdeki sezon belki rank kasmaya oynayabiliriz. Şu an Hanzo'ylayız. Bakalım. Bir önceki videolarımda da belirttiğim gibi oynamaktan çok hoşlandığım bir karakter Hanzo kulüp modunda. Karşı taraf da kötü değil. Güçlü. Ama bakalım. Tabii Odette. Yani büyücülerden kulüp modunda gidebilecek en güzel hero'lardan birisi olan Odette. Suikastçilerden yine keza Hanzo. Bunlar bu mod için çok uygun hero'lar. O yüzden bakalım şu an Hanzo ile ne yapacağız? Hemen bir 4 seviye olmamız gerekecek bizim. Yuli. Orada çok güzel hasar verdik. Çok güzel. İlk kanı aldık. 4 olduk. Abi 4 olunca klasik hareketimi yaparım. Geçerim çalıma. Geliyorum. Sen evet sen. Sen hayır. Abi canlar çok ya. Yine de bir deneyelim şöyle. Digi burada bizi tutmasaydı güzel olurdu da. Burada sadece takıma asist vermek durumunda kaldık. Hemen şöyle geri çekilelim. Ölmememiz önemli bizim. <clears throat> Bakalım şimdi hemen şuradan. Can da toplamamız gerekiyor. Canımız da çok az. Bakalım. İyi bir paraya ulaşmadan da ölmek istemiyorum aslında item çıkmam için. Oo, burada ne oluyor? Kardeşim çok kötü atladık. Çok. Çok kötü atladık orada. Abi istediğim gibi başlayamadım bir türlü ya. Uf, kalan canıma bak. Burada bu canla ben hiçbir şey yapamayacağım büyük ihtimal. Ölmem gerekebilir aslında ya. Yani şu an için bu canla burada durmanın bir anlamı yok. Da birazcık daha paramın birikmesini bekliyorum ölmek için. Burada Saber'a öldük. Mecbur ölmem gerekiyor çünkü bu canla hiçbir şey yapamam ben bu takımda. Neyse. İyi bir başlangıç olmadı bizim için. Killsiz tamamen asist üzerine bir başlangıç oldu. 9-8'de genel skorda öndeyiz. Bakalım. Bakalım bu sefer güzel gitmem lazım.
Şuradan hemen manamı ver bana. Biraz da ormanlarını yiyelim şöyle. Buradan kendi ormanımızdan 5 vuruşumuzu alıp hemen şuradan şu ormanda yersek Saber orada ormansız kalır. Faşa ulti açtı madem öyle geliyorum, bekle. Bekle geliyorum. Hocam kim var orada? Hocam şurayı gördük hemen. Selamın aleyküm hocam. Şu bir de hocam. Varsa şuradan ikincimizi alalım. Oo kardeşim ben gelmişim. Geri gidelim. Güzel, bu sefer 2 kill aldık. Bu güzel oldu bizim için. Buradan yine asistimizi aldık. Abi çok güzel gidiyor aslında oyun şu an için ya. Yani genel skorun önde olması, gold olarak, team olarak önde olmamız burada. Ah. Ah be Digi. Alabilirdim seni. Hemen şuradan orman yemeye bayılıyorum. Oradan kill gelir mi dedim. Ah, kill bize kalmadı, olsun. Olsun, çok. Aslında çok fazla asist olarak gidiyoruz. Support olarak ama bakalım. Kill almamız gerekecek. Buradan kill gelir mi? Yine asist geldi. Buradan birazcık rahatsız etsem ben oradan Saber oynayabilir miyim acaba diye bakıyorum. Buradan Balmont'u çıkardık. Çok güzel oldu. Oradan Digi ölür mü? Digi Helcurt'u aldı büyük ihtimal. Evet. Oradan Digi de öldürdük. Çok güzel. Çok güzel. Burada infaz verebilir miyim? Çık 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 çık. Kule bana vurmaya başladı. Burada orta skill artı infaz vereyim dedim ama olmadı. Olsun, güzel şu anda da. Yine Faşa'dan da asistimizi aldık. Yani asist almak çok kolay Hanzo'yla. Derken burada çok güzel infaz. Kardeşim ulti ilk skill infaz kardeşim. O buradan Balmont'u iyi dodge'ladık ama Balmont orada killini aldı. Kule altı oynar mı? Oynadı. Abi. Balmont bende. Balmont bende. Çok iyi. Abi çok asistim geliyor ya bu el. Bakalım oyun sonunda kaç kill kaç asiste ulaşacağız. Ama iyi bir asist bekliyorum açıkçası. Kill'den daha fazla bile olabilir. Belki bir ihtimal.
Abi oraya bakıyorum ama. Faşa'ya gider miyiz oradan? Faşa ışından attı. Ama senin ışınlanın fayda etmez kardeşim. Hanzo arar bulur. Seni bilirsin, zır delidir o. Hemen ormanlarımızı yiyelim, canımız gidiyor. Abi almayın şu ormanı. Şuradan vuruşumuzu alalım. Şuradan hemen burayı da yiyelim. Canımız güzelce artsın. Şuradan da manamızı alalım. Abi yaklaştırmayın Saber'ı. 24-14. Çok güzel abi. Skor olarak gayet öndeyiz. Gold olarak çok güzel. Öndeyiz. 2-3K'lık bir gold farkı var. Oraya girerim. Saber'ı alırım. Oradan Digi'ye sekerim. Affetmem. Bir de gider ayak Balmont'a vurur. Kaçarım geriye derken hadi görüşürüz. Az daha ölecektik abi. Neyse ki tutan yoktu. Abi dondur onu. Of, Dyrroth alırım orada. Dyrroth öldü. Sattı. Çok güzel. Aurora'yı kesmek için geldi ama sattı derken burada Balmont'u tutmam lazım. Gel buraya. Gel. Helal. Louis'de kaldı kill. Güzel olsun. 15. seviye olduk. Skor 2 katı neredeyse. Hatta 2 katını da geçmiş. Bakalım. Şu an için gerçekten öyle gidiyor. Rakip 1 kill alıyor. Biz 2 kill alıyoruz. Hep böyle bir fark var. 2 katı bir fark var ama bakalım. Abi şuradan hemen. Şuradan Digi'yi alır mıyız? Digi Digi Digi. Ah Digi son anda be. Son anda be. Güzel abi. Kill de alıyoruz artık. Artık kill de alıyoruz. Çok güzel oldu. Hocam birazcık mana lazım da. Balmont. Ultiyi vurdun ama geliyorum. Abi oynayın oraya. Oyna oyna oyna. Kaçma oyna. Geldim. Selamun aleyküm. Abi direkt stun yedim. O Digi burada. Digi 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 kesme bizi. O ışından attık. Geliyor beni kesmeye. Kaçtım. Kardeşim seninki ışından da benimki değil mi? Bekle şimdi. Ah, Digi'yi aldılar. Hocam merhaba. Şuradan hemen kulemizi açalım hocam tertemizce. Çok güzel.
Ver abi şuradan hemen ormanımı ver. Canımı alayım ben. Buradan hemen canımı alayım. İki ormanı banko yiyoruz zaten. Geri çıkmanız gerekiyordu ama geçmiş olsun. Şimdi takım savaşını başlatması gerekiyor bir kişinin ama bakalım. Oo, Dyrroth geldi ve burada Dyrroth ölür. Dyrroth bize kaldı. Aurora'nın ultisine rağmen yine de bize kaldı. Bu çok güzel oldu. Hocam kaçmayın işte, bakın kaçma. Oo, Balmont Bey. Çalıda pusmak demek ha. Bekleyin geliyorum. Abi Hanzo'nun ultisi çok kısa sürede dönüyor ve bu çok güzel bir şey ya. Buradan Digi'yi çıkarır mıyız? Çok güzel bir ulti geldi. Odette'den de buradan double almayı düşünüyordum ama olmadı. Neyse olur, güzel. Digi'yi oynayalım burada. Digi kaçma lütfen. Ah. Güzel abi, 40-20. Hala iki katı skorunu koruyoruz şu anda. Çok güzel, oyna abi oyna. Hemen merhaba dedim burada Digi'ye. Digi'yi almam lazım. Digi Digi Digi. Ah, o ne öyle? O ne öyle? Hayır ya. Abi hayır ya. Ya Louis ne yapıyorsun ya? Abi bu takıma ihanettir ya. Beni bile bile ölüme attı ya. Abi Louis'nin ultisinden gittim öldüm ya. Abi böyle bir şey olamaz. Sana yazıklar olsun Yuli. Bu ihanetini de kimse unutmayacak senin. Yazıklar olsun be.
Sabahtan beri beni gören herkes bir kahkaha patlatıyor. Seni de beni sevgili zannediyorlar dün yaşadığımız olaydan dolayı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Rezil etti bizi.
Abi ihanet dinlemeden devam ediyoruz. Troll amaçlı yaptığını söyledi Yuli ama neyse. Olsun bakalım. Hele diyorum ki neden öldüm, nasıl öldüm ben. Ama şu anda çok güzel itemlerimi çıktım. Büyük ihtimal gelip mahvedeceğim orayı. Şu anda da büyük ihtimal tutacaklarını sanmıyorum ben oraya gelince. Biraz manamı yükleyeyim burada.
Burada Aurora bunu alır mı? Aldı. Çok güzel. Buradan hemen ben manamı biriktireyim hocam. Geliyorum oraya. Aynısını Odette yapacaktı bu sefer. <laughs> Güzel. Abi Digi ölür mü? Digi ölmezse de biz ölmeye geliriz. Gerekirse öldürmeye geliriz. Geliyorum hocam. Digi kardeşim sen öldün. Benim hasarım şu anda çok iyi. Sen ne yapıyorsun Saber? Güzel. Güzel. Balmont da öldü. Çok güzel. Hocam burada düşmeyelim. Düşme. Geldim. Çok güzel abi. Abi bitirdiniz büyük ihtimal. Abi seni öldürmeden bitmez bu oyun. Seni öldürmem lazım. Vurma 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 vurma. Dur dur dur. Of. Son anda be. Son anda kilimi de aldım. Çok güzel oldu be. Abi Hanzo. Kulüp modunda. Affetmiyor kardeşim. Bakalım kaç kaç gitmişiz. Neler yapmışız. Ah, güzel bir maçtı. Takım arkadaşımın ihanetini unutmam. Abi 50-24 genel skor var. 14-2-19 gitmişiz. Evet demiştim asistim fazla olabilir diye. Çok güzel hasarlar vermişiz abi. Çok güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkürler.